Süleyman Aleyhisselam'ın duası. En güzel dualardan, yani yapacağımız dualardan birisi budur. Rabbi evzini en eşküre ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Zaman zaman arz ediyorum değerli kardeşlerim. En güzel dualar, en manalı dualar Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize kendi kelamıyla öğrettiği dualardır. Bunları belki ezberlemek de kolaydır. Yani Neml suresinin 19. ayetinde geçen dua. Rabbi evzi'ni en eşkure ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en amele salihan terda ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Ya Rabbi bana nimetler verdin. Anneme babama da büyük nimetler verdin. Bunların şükrünü bana nasip etsen. Yani ben yaparım değil. Sen verirsen ben şükrederim yine ya Rabbi. Onu da bana ver. Bu kadar nimet verdin. O şükretme kabiliyetini, o şükretme güzelliğini de bana ihsan eyle. Sonra beni razı olacağın amellere muvaffak eyle. Yani rastgele yaşamayayım yani. Ben ne yaparsam yiyeyim sen razı ol. İçeyim sen razı ol. Konuşayım sen razı ol. Baktığımdan sen razı ol. Dinlediğimden sen razı ol. İşte tasavvufi terbiye dediğimiz manevi terbiye bu kıvama doğru bir eğitimdir değerli arkadaşlar. Allah'ın razı olduğu amelleri öğrenme ve yapma mektebidir bu manevi mektep. Allah neden razı? Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsi ayrıca da geçiyor zaten. Sonra da bir peygamber olarak beni salih kullarım arasına kat diyor. Halbuki bütün insanlar yani bizi ya Rabbi peygamberlerin, nebilerle, ondan sonra salihlerle beraber haşret derken bir peygamber de bize bir mesaj veriyor. Bak ben bir peygamber olarak salihlerle beraber olmak istiyorum. Ki o peygamberler masum değerli kardeşlerim. Onların günah işleme durumu yok yani. Günah işlemek gibi bir durumları olmadığı halde o salihlerle beraber etraflarında hep salih kulları olsun istiyorlar yani. Evet. Dolayısıyla bizim de hedefimizde, ufkumuzda, gönlümüzde Süleyman Aleyhisselam'ın bu programı olmalı. Yani nimetlere şükredebilmeyi, salih ameller işlemeyi ve gerçekten de Allah'ın salih kulları arasında olabilmeyi bir gönlümüze ufuk olarak, bir hayat programı olarak yerleştirmek gerekiyor.